Evet, merhabalar arkadaşlar. Ee, kaldığımız yerden devam edeceğiz ama öncesini bir hatırlatayım ben size. Ee, yirmi üçüncü föyden bahsetmiştik. Osmanlı'daki toprak sistemini konuşmuştuk. Ondan önceki e, kısımda da hatırlarsanız divandan bahsetmiştim. Ee, yine divandaki üyelerin ne iş yaptıklarıyla ilgili konuşmuştuk. Yine orada hatırlarsanız e, Seyfiye, Kalemiye, İlmiye gibi sınıflar vardı. E, kim o e, hangi sınıfa dahil olur? Onlara bir göz atmıştık. Şimdi e, Osmanlı Ekonomik Teşkilatı'yla kaldığımız yerden devam edeceğiz. E, önemli bir konudur. Karışık gibi görünse de şu anlatacağım yeri anladıktan sonra biraz iş çözülecektir. E, birçok terimle karşılaşacaksın. O terimlerin de anlamlarını e, ben tek tek söyleyeceğim. Üzerinde duracağım. E, hangisinin önemli olduğunun altını çizeceğim. E, ve bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi Osmanlı Ekonomik Teşkilatı'nı iyi analiz edebilmek için öncelikle Lonca Teşkilatı'nın e, ne olduğunu bilmeniz lazım arkadaşlar. E, Lonca Teşkilatı e, bunun anlamı esnaf örgütü diye geçer. Öncesine bir bakacak olursak aslında görmüş olduğunuz şeyler yine karşınıza çıkacaktır. Fütüvvet ve Ahi Teşkilatı diye bir şey vardı. Fütüvvet, Ahi eşittir Lonca. Üçü de aynı şeydir bunların hocam. E peki derseniz ki hocam tamam bunların hepsi aynı şeyse isimler niye değişik? Şundan dolayı. E, fütüvvet dediğimiz kelimeyi biz Abbasi Devleti'nde görüyoruz. Abbasi Devleti'ndeki esnaf dayanışma örgütüne verilen isim Fütüvvet'ti. Fütüvvet Teşkilatı'ydı. Daha sonra Karahanlı Gazneli Büyük Selçuklu Devleti ile birlikte o hatırlarsanız ben İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devletleri diye bir başlık attığımda orada Ahi Teşkilatı'nı görüyoruz. Ahi Teşkilatı da Selçuklu Devleti'ndeki bu sisteme verilen isimdi. Lonca'da e, Osmanlı Devleti'ndeki karşılığı olacaktır. Peki içeriğinden biraz bahsedecek olursak hocam, Lonca Teşkilatı ile ilgili bilmeniz gereken birkaç tane kavram var. Ne olduğunu bunların bilmeniz lazım. Şimdi dedik ya esnaf örgütü diye. E şimdi Lonca Teşkilatı'nın içerisinde e, o zaman teşkilat esnaf örgütü ise esnaflar arasında neyi yapar? Bir, dayanışmayı sağlarlar. İki, esnaflar arasında herhangi bir sorun olursa bu sorunları ne yaparlar? Giderirler, çözerler. Yine burası aynı zamanda bir mesleki eğitim yeriydi. Bunu biraz açacağız. Şimdi burada da kafanız karışmasın. Hocam mesleki eğitim. Ya mesleki eğitim dediğimiz şey bugün de var. Bugün nasıl var? Milli Eğitim Bakanlığı'nın belirlediği e, çıraklık kursları var. Ya da çırak olduktan sonra adam kalfalık için, yine bunların hepsi bir sınav sonrasında alınan belgelerdir. Kalfalık belgesini alır. Daha sonra da ustalık belgesini alır ve dükkanını açar.
E, bunlar dükkanı işletmesi için gerekli belgelerdir. Şimdi Osmanlı'da bir birim daha vardı. Yamak diye bir şey vardı. Çırağın bir altıydı. Orada da yamak, çırak, kalfa, usta diye devam eder. Bu eğitimleri veren teşkilata Lonca Teşkilatı diyoruz. Şimdi Lonca Teşkilatı'nın içerisinde bilmeniz gereken birkaç kavram var. Ee, bunların ismini unutmamaya çalışın. En azından bir fikriniz olsun. Gedik usulü diye bir şey var. Hocam peki nedir dersek şunu şöyle açalım. Ben size bunu örnekle anlatmaya çalışayım. Daha kalıcı olacağına inanıyorum. Şimdi bir bölge ya da bir şehri düşünün. Ee, Gedik usulü öncelikle şu. Dükkan açmak için alınan izin belgesi. Şimdi şöyle düşünün. Ee, bir bölge veya da bir şehri düşündüğümüzde teşkilat diyordu ki bu şehirde günlük diyordu tüketilen ayakkabı sayısı kırk. Yani günlük giden ayakkabı sayısı toplamda kırk diyordu. Ee, buna göre de bir dükkan açılma izni vardı. Yani kırk tane ise satılan ayakkabı, atıyorum dört tane ayakkabıcı açabiliyordu. Yani beşinciyi açmana ne yapmazdı? Müsaade etmezdi. Aynı zamanda şöyle bir şey de vardı. Yani bugünkü gibi düşünmeyin. E, diyelim ki bu dört dükkan açıldı. Bunların tek tek üreteceği ayakkabı miktarı da verilirdi. Yani derdi ki sen günde on tane üreteceksin. Diğer dükkana on tane üreteceksin. O kırk rakamını dört dükkana pay ediyordu. E bu şekilde olursa bak kimse kimseden ne yapmaz? Fazla kazanamaz ve eşit şekilde herkes e, geçimini ne yapabilir? Sağlayabilir. Bu hocam bu nasıl üç e, olmaz mı? Bunun sayısı düşmez mi? Şöyle düşüyordu. Bizde bir deyim vardır. Papucu dama atılmak diye. O da buradan gelir. E, şöyle düşünün. Siz diyelim ki gittiniz e, bir dükkandan ayakkabı aldınız. O ayakkabı iki gün sonra yırtıldı. Siz bunu lonca teşkilatına şikayet ettiğinizde onlar böyle bir alırlar, bakarlar, bir incelerler. Gerçekten doğru, e, doğru kalitesiz malzemeden yapılmış bir ayakkabı olduğuna kanaat getirirlerse e, onu o dükkana götürürler ve o papucu kaldırırlar, dama atarlardı. E, ve dükkan kapatılırdı. Bir daha çalışmasına müsaade edilmezdi. O zaman o dükkan kapatılınca yerine bir yenisi açılabilirdi. Yine bu denge ne yapılıyordu? Korunuyordu. Şimdi burası böyle aklınızda kalsın. İkinci buradaki terimimiz narh kesmek diye bir şey olacaktır. Hocam narh, narh kesmek fiyat belirlemedir. Yani bu teşkilat e, satılacak ürünlerin de fiyatını önceden ne yapıyordu? Belirliyordu. Şimdi bunu da örneklendirecek olursak mesela domates üreticisine diyordu ki e, bu yıl diyordu siz domatesi yetmiş beş kuruştan satacaksınız. İşte araya tüccar giriyordu, alıyordu o üreticiden yetmiş beş kuruşa. Diyordu ki satış fiyatı bir lira.
Şimdi Osmanlı'daki ekonomik e, duruma baktığımızda biz deriz ki ekonomik dur- durum Osmanlı'da durağandır. Yani bu kelime anlamı size olumsuz bir şeyi çağrıştırıyor olabilir. Durağan demek e, aklınıza olumsuz bir şey getirmesin. Şimdi onu gösterecek olursak grafikte böyle çizgi halinde gider Osmanlı'da ekonomi. Çünkü sebebi şu: o üreticiden alınan domateslerin fiyatı İstanbul'da da bir liradır. Hakkari'de de bir liradır. Değişkenlik göstermez. Türkiye'nin her yerinde aynı fiyata satılır. E, durağan ekonomi, o zaman biz şunu diyebilir miyiz? Ya burada bu teşkilat hem üreticiyi korumakta hem de tüketiciyi korumakta diyebiliriz. E peki şöyle bir şey söylesek, e bu dükkanlar arasında bir rekabet var mıdır? Hayır hocam, yok. Hepsinin satış yapacağı adet de belli, üreteceği adet de belli. O zaman herhangi bir dükkanlar arasında da rekabet ne olmaz? Olmaz. Şimdi burada Ahi Teşkilatı ile şurada Lonca Teşkilatı arasındaki farkı söyleyecek olursak, Ahi Teşkilatı'na sadece Müslümanlar üye olabiliyordu. Fakat Lonca Teşkilatı'na, Osmanlı'daki Lonca Teşkilatı'na gayrimüslimlerin de üye olduğunu görüyoruz. E şimdi şu soru akla gelebilir. Ya hocam bu kadar her şey güllük gülistanlık giderken, ekonomi iyiyken ne oldu da bu teşkilat bozuldu? Bu teşkilatın bozulma sebebi coğrafi keşiflerle birlikte başladı. E, kapitülasyonlarla devam edecek hocam. İleride daha görmediniz ama bin sekiz yüz otuz sekiz yılında imzalanan Balta Limanı Ticaret Sözleşmesi ile de e, bizdeki maalesef bu sistem tamamen çöküş içerisine girecektir. Şimdi Osmanlı şehirlerindeki meslekler diye bir bölüm almış. Ya aslında bildiğiniz şeyler, çok önemli değil burası. Ama üzerinden böyle tek tek geçen. Mesela berberler, yani benim bunun size açıklamasını yapmama gerek yok. Hepinizin bildiği bir şeydir bu. Basmacılar diye bir grup vardı. Eskiden ee, biraz daha böyle kullanılan bir kelimeydi. Basma adı verilen kuma-, kumaşlar satardı bunlar. Ee, yine kullananlar var. Bugün biz çok kullanmıyoruz ama, e, eskiden vardı. Yine nalbantlar, at, eşek, katır gibi hayvanların ayaklarına nal çakarlardı bunlar. Yine rençberler, rençberlik bugün de var. Tarla ve bahçe işleriyle uğraşan kişilere verilen isimdi. Dellallar, bunu tellallar olarak biz günümüzde çevirdik. T yaptık onu. Bunlar da devletin, e, emir ve haberlerini halka duyuran kişilerdi. İşte cezzarlar, deve kasabı olduğunu söylemiştim. Cezzar Ahmet Paşa, ileride duyacaksınız ismini. E, cezzar kasap demektir. Pazarlarda et satan, satan kişilere verilen isimdi. Yine sakalar, çarşı ve pazarlarda su satan kişilere verilen isimdi. E, burayı şöyle geçelim. Şimdi Osmanlı'daki ticaret mekanlarına Baktığımızda daha çok Bedesten, Han, Kervansaray'dan bahsedeceğiz ama şurada üç tane teşkilat var. Onlardan ben kısaca bahsedeyim. Bir tüccarın mallarını güvenli bir şekilde bir yere taşıyabilmek için bu yol ağının her kolu üzerine menzil adı verilen konaklama noktaları oluşturulmuştu. Yine bunların yolların güvenliğini sağlamak için Derbent Teşkilatı diye bir teşkilat da oluşturulmuştu. Yine ticaret yolları üzerinde çalışan ve malların taşınması işiyle uğraşan, uğraşan Mekkariler diye bir birim de vardı. Kervansaray özellikle ticaretin yoğun olarak yaşandığı noktalardı. Hocam şu kavramlardan da bahsedelim, e, vergilere geçelim. Şimdi bedesten dediğimiz, bunu sen çarşı gibi düşün. Evet, çarşı gibi düşünebilirsin bedesteni. Buraya bakayım mı almış mı onu? Şurada bir şey daha ben yazacağım. Bunu da bil. Arasta diye bir şey var. Kitapta almamış ama ben buraya ekleme yapayım. Ee, Arasta, Arasta da çarşı demek hocam. Bedestenle arasındaki farkı nasıl ayırt ederim diyorsan bunun arasındaki fark şudur. Bedesten çeşitli çeşitli malların her şeyi bulabileceğin bir çarşıdır. Ama Arasta <clears throat> Arasta mesela sadece gümüşçüler olur o caddede ya da sadece kuyumcular olur. Bu tarz yerlere biz Arasta diyoruz. Aradaki farkı bu. <clears throat> Hanlar genelde tüccarların mallarını depoladığı mekanlar. Kapan, kapan bu kelime de aklınızda kalsın. Kısaca özetleyeceğim bunu da. Tek bir cinsten malın satıldığı yerdir burası. Yani başka bir şey satılmaz. Tek bir çeşit mal satılır. İstanbul'da ünlü bir yer vardı. E, un kapanı mesela. Orada eskiden sadece ne oluyordu? Un satılıyordu. E, yine yağ kapanı, şeker kapanı gibi yerlerde görebilirsiniz. Şimdi daha önemli olan bir e, noktaya geldik. Burayı iyi anlamanız lazım. Osmanlı'daki vergi çeşitleri diyeceğiz ve bir bakacağız. Şimdi Osmanlı'da birçok şeyi biz ne diye ayırmıştık? Şer'i ve örfi diye ayırmıştık. Osmanlı'da vergi de şer'i ve örfi diye ayrılır hocam. Şimdi örfi vergilerin sayısı çoktur. Burayı zaten e, ne ben size, çünkü yüz altmış yüz yetmiş tane Osmanlı'da vergi var. Burayı e, hepsini benim de size söylememin imkanı yok. Siz de zaten aklınızda tutamazsınız bu kadar. Fakat nasıl ayıracağız? Şer'i verginin sayısı azdır. Sen şer'i vergilerin hangisi olduğunu bilirsen diğerlerini ne yapabilirsin? Örfi vergi olduğunu anlayabilirsin. Şimdi şer'i vergilerle ilgili ilk bakacağımız kısım öşür vergisi olsun. Öşür vergisi Müslüman çiftçinin ürününden alınan vergidir. Bak dikkat et. Çiftçinin ürününden, toprağından demiyorum. Yani topraktaki işlediği ürün üzerinden alınan vergidir. Şimdi bunu da Osmanlı Müslümandan alırken onda bir oranında alındı. Yani on kasa elma mı ürettin? Bir kasasını ne yapıyordun? Devlete veriyordun. Bak para olarak vermiyorsun, ürün olarak veriyorsun. Ürün üzerinden alınan bir vergiydi. Haraç dediğimiz vergi, e, bu da gayrimüslimlerden alınan tarım vergisiydi. Burada oranını yazmamış ama hocam buradaki gayrimüslimlerden alınan tarım vergisi onda ikidir. Yani Müslümanlardan onda bir alınırken gayrimüslimlerden onda iki oranında alınır. İki katıdır. E, hocam burada adaletsiz bir durum ortaya çıkmıyor mu diye düşünebilirsiniz. E, bunun sebebi şudur. İslamiyet'i yaymaktır. Yani adama diyorsun ki e, sen de Müslüman ol. Sen de onda bir vergi öde diyorsun. Cizye, Cizye'de gayrimüslimlerin savaşa gitmedik, yani bunu da bedelli askerlik gibi düşünebilirsin. Yani bugün tabii onunla e, Türk vatandaşları da dahil ama eskiden Türk vatandaşlarının askerlik yapması zorunluydu. E, ve gayrimüslimler ne yapıyorlardı? Gitmiyorlardı. Bunun sebebi de şu hocam. Niye gitmiyorlar diye düşünebilirsiniz. Yani şimdi bizde e, askerlik mesleğinin içerisinde manevi makamlar var. Yani ne var? E, şehitlik var, gazilik var. E, bu bizim e, inançlarımız doğrultusunda ortaya çıkan bir şey. Adam diyordu ki kardeşim bende böyle bir şey yok. Ben inanmıyorum. Yani Hristiyanım ben. Bende böyle bir şey yok. O yüzden bunlar cizye vergisini ödeyerek askere gitmezlerdi. Ben buraya bir şey daha ekleyeceğim. Bu da aklınızda kalsın. Zekat. Evet. Zekat da bir vergiydi. Alınırdı. Hocam e, bu da şöyle düşünme. E, zorla mı? Zorla değil ama İslamiyet'i kabul ettiysen o gün o zamanlarda yerine gereklerini yerine getirmen lazımdı. Zekatta e, devlet gerekirse ne yapardı? Zorla alırdı. Vermiyorum diye bir şey yok. Şimdi bu dört saydığım vergi şer'i vergi. Bundan sonra konuşacağımız vergiler örfi vergiler olacak. E, dikkat edin buraya da. Birkaç tane burada söylemiş, ben de birkaç tane ekleyeceğim. E, hocam Osmanlı aklına ne gelebiliyorsa her şeyden vergi alırdı. Yani mesela çift resmi. Ee, Müslüman çiftçilerden alınan toprak vergisiydi bu. İspenç vergisi. Bunların önünde şu kelimeyi görürsün. Resmi yazar. Resmi ispenç. Resim vergi demektir. Resmi ispenç vergisi gayrimüslim çiftçilerden alınan toprak vergisiydi. Çift bozan bu Osmanlı'da alınan en ağır vergilerden bir tanesiydi. Sebepsiz yere toprağını üç yıl, bazı kaynaklar iki yılda diye geçer hocam. Ekmezsen alınan vergiydi. Avarız olağanüstü durumlarda toplanan vergiydi. Anam küçükbaş hayvanlardan alınan vergiydi. E, bennak Evli çiftlerden alınan vergiydi. Mücerret bekarlardan alınıyordu. Bakın dikkat edin. Her şeyden vergi alıyor. Evleniyorsun, vergi veriyorsun. Bekarsın, yine vergi veriyorsun. Yani niye evlenmiyorsun diye vergi veriyorsun. Yani bu bunun sebebi de şu. Osmanlı'daki e, kişilerin çok fazla zenginleşmesini Osmanlı ne yapmadı? İstemedi. Yani zengin bir toplum ortaya çıkartmak Osmanlı'nın merkezi otoritesini bozabilme ihtimali vardı. Cerime vergisi var mesela. Suçlulardan alınan vergi. Baç ve gümrük vergisi var. Çarşı pazar esnafından alınan vergi. Yani ben buraya ekleme yaparsam daha çok yaparım hocam. Mesela Bağ'da hava vergisi var. Bedavadan havadan alınan vergi olduğunu görürsün. Yine e, asiyap vergisi var. Burada yazmamış. Mesela değirmenden alınan vergi. E, yani çok sayıda verginin olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Buraya dikkat edin. Bir de vakıf sistemi diye bir şey var. Çok kısa bahsedeceğim. Yani bugün e, sosyal devlet dediğimiz devletlerin hemen hemen hepsinde bir vakıf sistemi vardır. İşte imarethaneler, hastaneler, medreseler hepsi bu sistemin içerisine girer. E, ilginç vakıflar diye bir şey var. Leylek Vakfı diye bir şey vardı. Bu e, <clears throat> eskiden bin yüz seksen dokuz yılında oluşturulmuş bir vakıf. Şöyle aklınızda kalsın. Eskiden hani leylekler bir göç mevsimi vardır hocam. E, havalar buralarda soğumaya başlayınca leylekler sıcak yerlere doğru ne yaparlar? Göç ederler. Bu göç esnasında hastalanıp tellere takılıp bir şeylere takılıp düşen leylekler vardı. O leylekleri bu vakıf tedavi ediyordu. Tekrar gönderiyordu. Tedavi ettikten sonra doğaya tekrar salıyorlardı. Ee, mesela şurada duvar ve sokak temizliği vakfı demiş. Buna kül vakfı da denir. Ee, insanlar e, yere tükürüyordu mesela. Onun üzerine bu vakıf arkasından gelip kül bırakıyordu hocam. Ki çevreye bir hastalık varsa yayılmasın diye. Şimdi şuralar size ödev olsun. Anlattık ve yirmi dördüncü föyü de bu şekilde bitirmiş olalım. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.